Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'de yine karşınızdayım. Şansımızı bir kez daha deneyeceğiz. Tsubasa için 577 DB oldu. Şurada Missions'ta bir şey göstereyim size arkadaşlar. Siz de bu eventleri yapın. 30 DB buradan gelecek. Bir sonraki gün 600 DB geçeceğim ama şu an 550 DB atacağım. Bakın burayı büyük çoğunlukla tamamladım. Lig maçları ilk gün 3 maç yapabildiğimiz için Allah'tan bu sefer 10 maç dememişler. İkinci gün bitirebiliyoruz. Bu da zaten bitmiş. 30 DB buradan gelecek arkadaşlar. Event'te kasmaya devam ederseniz oradan DB'ler kazanıyorsunuz. Yani şu an 550 dB'ye kadar atabilirim. Umarım o kadar atmam gerekmez. Bir arkadaşım 2500 dB'ye bulamadığını söyledi. 6 tane kulüpten bir arkadaşım. 6 tane Matsuyama vermiş ama Tsubasa vermemiş. 2500 dB arkadaşlar. Klab böyle. Yani vermedi mi vermiyor. Belki bu da ileride Santana Misaki, Michael Rafael gibi mini Dream Fest olarak gelecek. Yorumlarda bir arkadaşım yazmış, takipçilerimden biri. Evet gelecektir ama hani biraz daha etkinliği gittikten sonra gelecektir. O yüzden atma abi falan diyor ama bana şu an lazım. Yani son demlerinde değil. Şu an çıkarsa en azından iyi olur. Yoksa ben de atmayı düşünmüyordum biliyorsunuz. Haziran'da yeni Super Dream Fest oyuncular gelebilir. Ki gelecektir. Meta değişebilir. Onları atmayı düşünüyordum ama şu an atacağım arkadaşlar. Demiştim zaten Tsubasa çıkarsa hepsini bile harcayabilirim. Artık verir vermez Klab'ı yani tanıyoruz artık, biliyoruz. Vermeye de biliyor. Göreceğiz bakalım arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Haydi güzel bir enerjiyle, güzel bir sinerjiyle çıkaralım şunu. İlk videoyu hemen ondan biraz sonra çekmiştim. Transferler gelir gelmez. Bunu da akşam saat 8 gibi falan çekiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu sefer şöyle farklı bir şey deneyeceğim. Takım kısmına girip hiç yapmadığım bir şey. Ana takımımı hep SR oyunculardan oluşturacağım. Etkisi olur mu olmaz mı bilmiyorum ama hani <laughs> böyle garip şeyler, değişik şeyler deneyelim bakalım ne olacak. Sonra geri bu takımı dizeriz zaten. Ekran görüntüsünü almıştım. Hatta umarım bu takımı dizmeye gerek kalmaz. Daha güzel yeni bir takım dizeriz umarım. Şimdi şuradan Autopick'ten Easy Pick, Easy Pick, SR.
Haydi. Böyle bir takım kurdu arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak arkadaşlar. Takımda Tsubasa da yok, görüyorsunuz. Bakalım ne olacak. Kızımın sesi de geliyor arka plandan. <laughs> Beni izliyor. Haydi bakalım. SSR ticket'ları da atmayı düşünüyorum, 10 tane. Şuradan şöyle bir bakalım kendisine. Arzı endam etsin. Bir arkadaşın dediği gibi konuşturduk da. Haydi konuşturduk da ilk 50'liği bir atalım bakalım.
Anneciğim.
550 dB. Arada tekli beşlik de atacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. İlkinde yine bir şey vermedi. Neden vermiyorsun klab? Neden? Neden böyle yapıyorsun? Bir 50'lik daha gönderiyoruz. <clears throat> Bu kadar zor mu ya? SSR bile vermiyorsun ya. Eski hesap diye mi vermiyor acaba arkadaşlar? 3,5 yıllık hesap diye mi vermiyor? Hakikaten vermiyor. Şöyle diğer transferleri atayım biraz. Şöyle diğer transferleri atayım biraz. Şuradan şunu bir gönderelim. Burada da bir şey çıkmıyor. Gerçekten hiçbir şey vermiyor klab. Çok ilginç. Vermemekte diretiyor. Ayarlamışlar sanki ya. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Şunları da atacağım. Şunları da atayım. Bitireyim. İlkinde yok. İkinciyi atalım. Araya bunları aldım. Vereceği yok çünkü. Belki fikri değişir. Şans yazısı çıkıyor ama hikaye.
Al bakalım anne.
Bazı arkadaşlar beşlikten çıkarıyor. Beşli atarak çıkarıyor. Biz de bu kadar DB'ye çıkaramıyoruz. Eskiden daha kolay veriyordu oyunun ilk zamanlarında. Şimdi gerçekten niye bu kadar zor veriyor anlamıyorum. Enteresan yani. Burada mecbur vereceksin.
Oder.
Ne bu? Toho Verkaçı olan mı? Ryuga'yla. Evet. Geri gelelim. Resetleyelim. Bir daha atalım. Bir çıksa şu, bir çıksa. <clears throat>
No, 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 no.
İlkinde bu sefer geldi. O iyi. Elimde yoktu bu Nakanishi.
No, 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 no.
Nakanishi'miz de olmuş oldu. Resetleyelim. Nakanishi yoktu elimde arkadaşlar. Olmuş oldu.
Ama o kaldı.
Yine ilkinde verdi. Burada vereceğine diğer tarafta versen ya.
Ama o kaldı o.
Aoi.
Ama o.
Kayma ve şutu var. S kayma, S şut. Yine resetliyoruz.
Na na na.
Yine resetledik.
Anne bak ağacına.
1.30'lu da gönderelim, 30 ticket. Burayı da bitirmiş olacağız. Fake mi? Fake'miş.
Tamam, Dream Pot şimdilik tamam. Şimdi 450 dB daha. Umarım o kadar atmamız gerekmez. Ne var tekliden versen ya? Ne var ya? Ne var ya? Haydi gelsin şuradan işte.
Sen
Gelsin şuradan. Ver şuradan. Roberto çıktıysa gelmez ki. Ama Roberto'yu çok seviyor halbuki, çıkması lazım.
Hadi çık bakalım oğlum.
Urabe çıkıyor çıka çıka ya. Çok ilginç ya. Ana banner'dan versen arkadaş. Beşlik gidelim bakalım biraz.
Abba. Nasılsın?
Hayya.
Abla sıkıca.
Geri gelelim. Multi atalım. 450 dB.
Bunu kapat anne.
Biraz daha konuşturalım seni ya.
フィールドとや、俺は大空翼。よろしく。
Yoruşku gel o zaman. Yoruşku. Hadi. Haydi. Sendeyken bastım bak. Haydi. Haydi.
Kapat.
Haydi. Misaki getir şu Tsubasa'yı. Haydi Misaki. Ya yine Roberto çıktı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Haydi. Abi hayret bir şey. Niye bu Takashi'yi verip duruyor ya? Ya çok ilginç ya.
Abba.
Allah Allah.
Baba.
Bu sefer Matsuyama'dayken atıyoruz.
Ne?
Gelmiyor bir türlü, gelmiyor. Gelmiyor. Haydi bu sefer gel. 2-3 tane gel şöyle ya. Bir tane zor geliyor ya. Onda da bir şey çıkmıyor. Ana banner'dan da gelen yok arkadaş. Abuk subuk oyuncular geliyor.
1, 2,
Al işte. Espadası veriyor ya. Küfür gibi.
3,
Buradayken atayım.
5, 6,
Vermeyecek ya. Vermiyor klab. 2500 dB'ye vermemiş. Biz de 1000'e yakın harcadık gerçi ama çıkmayınca çıkmıyor işte. Hyuga'yla vurdu bu sefer. Resimler çıktı. Haydi. Haydi bir tane daha. Hadi şu ikisinden biri olsun be. Hadi şu ikisinden biri olsun. Kızımın şansına.
黄金世代の軽業師とは俺のことだぜ。
Elimde olmayan bir Sano geldi. Solidlerden. En sonda çıkacak bir de. İşte bu be. İşte bu. Kızımın şansına dedim ve çıktı. <laughs> Arkadaşlar sonunda buldum ya. Kızımın şansına dedim çıktı ya arkadaşlar. Kızımın şansına dedim geldi. Kızım. Gel kızım. Gel kızım gel. Seni hep görmek istiyorlardı gel. Gel kızım gel kucağıma gel. Gel babacığım. Gel babacığım. Kucağıma gel kızım. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle hop, hop. Şöyle göstereyim kızıma, maşallahınızı alırım. Maşallahınızı alırım. Yorumlara mutlaka maşallah yazıyorsunuz. Tatlı kızım benim. Kızımın şansına çıktı. Babacığım. Babacığım. Nereye bakıyorsun kızım? Aşkım benim. Aşkım benim. Oh. Hadi git anneye.
Evet arkadaşlar, sonunda çıkardım. Büyük uğraş verdim ama çıktı sonunda kızımın şansına. Kızım şans getirdi. Canım kızım benim. <laughs> Şimdi en son keyif transferini atalım. 10 tane SSR. Kalanı dursun. Hazirana biriksin. Matsuyama vesaire onlara gerek yok. Atmayacağım onlara. Biriksin.
Aslanım babacığım.
Gel kızım gel. Kucağımdayken atayım. Hoppala. Kızım kucağımdayken atayım son transferi şöyle. Heh. Heh. Hoppala. Ekrana bak kızım. Evet, son transfer geliyor. Tüm takipçilerimiz için bekliyoruz. Ama emülatör mü dondu? Ne oldu? <laughs> Böyle bir internet de internet gitmiş arkadaşlar. 1-2 dakika bekleyeceğiz şöyle. Bekleyelim bakalım. İnternet gitmiş. İnternet gelsin. Neyse, sıkıntı yok. Neticede bulmak istediğimizi bulduk. Biraz internetin gelmesini bekleyeceğiz. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Destek ve yorumlarınız önemli benim için. Her zaman olduğu gibi. Bak kızım, bak bak. <laughs> Evet. İnternetin gelmesini bekliyorum şu an arkadaşlar.
Anne. Babanın kodunu açını.
Kucağıma mı oturdun sen? He? Canım kızım benim. Tatlı kuzum. Evet, geldi arkadaşlar. Retry diyelim ve gönderelim. Şöyle kızımı da. Şöyle dur kızım. Gönder de babacığım, gönder. Gönder. Gönder de kızım.
Tata.
Haydi bakalım, attık. Haydi bakalım, geliyor.
するのは本当に楽しい。
Geliyor, geliyor, geliyor. İşte, işte rengarenk. 10 tane SSR geliyor. Hop. Haydi bakalım kızım.
Babası apa?
Mikrofon düştü bu arada. Evet, çok doğal bir çekim oldu arkadaşlar. En doğal çekim oldu belki de. Evet, bu Robson'da ne varmış? İlk Robson'lardan gereği yok. Hep dupeler geliyor. Ha, şimdi geliyor bakın, <laughs> görüyor musunuz?
誰にも渡さないよ。
<laughs> Gerek kalmadı ama. Evet, şimdi verdi şunu ama gerek kalmadı. Bu bende vardı. Bunu niye bir daha? Forması mı değişik acaba? Neyse. Evet. Tek new olarak şu Tsubasa geldi ama gerek kalmadı. Çünkü en iyisini bulduk. Kızımın getirdiği şansla. Sağ olsun canım kızım benim. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Belki de en güzel video oldu. Videoyu burada bitiriyorum. Yorumlarınızı, destekleri mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şu ana kadar olduğunuz destek için de, yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hepinize kucak dolusu kalp gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.